Merhaba çok sevgili decohome takipçilerim. Bugün sizlere çok güzel bir tava tanıtmak istiyorum. Tavamız Kuhn Rikon 1810 paslanmaz çelik tava. Kaliteli taban yapısı sayesinde yiyeceklerinizi kolaylıkla ve keyifle pişireceğiniz bir tava. 180 dereceye kadar fırına da koyabileceğiniz tüm ocak tiplerine uygun bir tavadır. İçerisindeki petekli taban yağın tamamen iç kısma yayılmasını sağlarken kızartmalarınızı da minimum yağda kızartmanızı sağlayacaktır. Dış dizaynı, görüntüsü çok şık ve mükemmel bu tavayı daha yakından incelemek istiyorsanız sizleri decohome mağazalarımıza bekliyoruz. Hoşçakalın. Merhaba çok sevgili decohome takipçilerimiz. Bugün sizlere Kuhn Rikon marka düdüklü tencereyi tanıtmak istiyorum. Bu düdüklü tenceremizin 3 farklı yüksek basınç güvenliği, otomatik lastik kilidi ile çift seviye göstergeli basınç valfi bulunmaktadır. Kuhn Rikon teknolojisinde öncelik yüksek güvenliktir. Kolay açılabilen ve kolaylıkla kapanabilen kapağı sayesinde biz hanımlarımızın kolaylıkla kullanacağı bir düdüklü. Kuhn Rikon düdüklü tencerenin temel fikri hızlı ve sağlıklı pişirmenin yanı sıra enerji tasarrufu sağlamaktadır bizlere. Tencerenin tabanındaki dalgalı yapısı sayesinde ısı transferini hızlı bir şekilde pişecek olan gıdaya kısa bir zamanda ulaştırması biz bayanların işini kolaylaştırmaktadır. Düdüklü tenceremizin farklı litre boyutları bulunmaktadır. 3,5, 4,5, 6, 8 gibi kalabalık ailelerinde kolaylıkla kullanabileceği Kuhn Rikon düdüklü tencereleri daha yakından incelemek için siz sevgili takipçilerimizi mağazamıza bekliyoruz. Hoşça kalın.